Selam biraderlerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet efendim. Yine yeniden bir mod ve yine yeniden ben. Lanet olsun dostum. Şimcik size tanıtacağım mod hocam. Scania S580. Çok tatlış bir araç bu arada. Şöyle bir göstereyim. Bak hocam. Görüyor musun? Bir ablamız oturuyor içeride. Bu arada direksiyonu falan da ufaktan görmüşsünüzdür detayları. Evet, videoya geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz efendim. Teşekkürler. Evet. Şimdi şöyle bir içeri geçelim. Detaylar çok iyi bu arada. Şöyle. Bu arada içeride aydınlatmalar falan var da şu an yan koltuğun altında böyle hafiften bir kırmızı ışık yanıyor. Gece daha çok belli oluyor. Köşelerde, dört köşede, hem aşağıda hem yukarıda olmak üzere çok güzel oluyor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. 3-5 bir şey ekledim işte. Öyle. Evet. Şincik. Hemen hocam şuna bir bakar mısın? Resmen bak şöyle yaptığın an hani bana bakıyor ve sırıtıyor. Neyse. Olur o kadar. Bir de sesimizi dinletelim önceden. <clears throat> Üf, o neymiş ya? Güzel bir sesi var bu arada. Bir daha geliyor. Anam <laughs> o nasıl bir araç lan? <laughs> Dur gelme dur. Umarım taktırmam bir yere. Üf, çıktık ya lan. Bir saniye hocam. Ben sağ tarafta zannediyorum, o sol taraftaymış. Ses çok tatlı. <laughs> Aşık oldum şu an. Ses çok tatlı. Evet. Rotamız bu hocam. Tartu'dan nereye ora okuyamıyorum. Boş ver. <laughs> Gidelim.
Deneyeceğim yanaşmayı. Bakalım. Yani pek mümkün gibi gözükmüyor. Evet. Tamam hadi tamam. Hadi. Bu da böyle olsun hocam. Ne yapalım? Anan avradını. Beyefendi bir durunuz lütfen ya. Böyle göremiyorum. Kimse yok inşallah. Evet. Şu tuşları falan bir ayarlamam lazım. Ayarlayacağız. Yapacağız hepsini. Hiç problem yok hocam. 15 saatlik bir yolculuğumuz var. Yani çok da şey yapmamak lazım. Allah razı olsun. Bak. Geçeceğim mi kalacağım mı hocam? Hani bir karar mı versen acaba? 700 evet. 730 beygirlik <laughs> bir motora sahibiz. Erken aşırı fren yaptım ama neyse hallederiz hocam. <clears throat> Sonunda. Yani şu sağ taraftaki aynayı kullanmak istemiyorum dedim ama maalesef kullanmak zorundayım hocam. Orayı görmedim mi rahat edemiyorum ben çünkü. Yolların güzelliğine, inceliğine bakar mısınız ya? Soba borusu falan mı taktılar bunun egzoza ya? Bu ne böyle? Allah cezanızı kahretmesin. Yani bir sadece sol tarafa döneceklerdi. Devlet meselesi haline getirdiler ya gerçekten.
Buradan SCS yetkililerine sesleniyorum. Hocam lütfen şu yapay geri zekalıları bir ufak ya böyle bir minik akıllandırabilirsek. <laughs> Ben niye konuşamıyorum? Yani bir şey var ama anlamadım hocam. Çok tatlı gidiyoruz yalnız ha. Gerçi ben birazdan o ahengi bozarım. İlla ki bozarım. Duramıyorum çünkü. Sanki yarışıyormuşum gibi böyle basıyorum gaza. Bir saniye. Koltuk ayarı. Evet. Bu modu yapanın ellerine sağlık hocam. Gerçekten. Ben bu arada kar modunu kesinlikle şey yapmıyorum. Hani her yer böyle karlı karlı daha güzel. Zaten kış aylarındayız hocam. Böyle daha iyi. De 9. viteste niye yani hocam? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah sizi top etsin inşallah. Bu ne abi? Habire yuvarlaktan dönüp duruyoruz. Yalnız hani bu tarz renkleri sevmem ama yani krem rengi güzel gitmiş. Krem rengi, kahverengimsi böyle güzel olmuş. Buna soba borusu takmışlar ya. Onu anladım hocam ben. Yani başka türlü böyle bir ses alamazsın çünkü. Tamam V8 eyvallah. Tamam. Olur hocam. Da bu ne? Böyle bir şey yok. İdare edeceğiz hocam. Ay keskin bir yer geliyor. Anam lan ağaç içinden geçti. Ya da ben mi ağacın içinden geçtim? Orayı bir hocam şey yapamadım ama neyse. Olur öyle şeyler. Tüt tüt tüt. Yapıştıralım.
Yani bak buralar hep bomboşmuş mesela. Kar modunu yapıştırınca gayet de güzel bir ortam oluştu. Bence. Üf. O ne miymiş ya? Ben bu arada farkında mısınız bilmiyorum da her böyle mod yükleyip işte video çektiğimde seslere düşüyorum. Çok kötü fena düşüyorum hem de. <clears throat> Hocam neden? Neden yani? Niye böyle her sese düşüyorum ben? Ama özlemişiz. Allah! Özlemişiz hocam. Gerçekten özlemişiz. Özleşmişiz. Sakin. Sakin. Çocuklar sakin. Harbiden özleşmişiz ya. Böyle bir şey yok. Yapıştır. Anan avradını o ne? Tamam hani ben şey yaptım biraz da. Hocam çok kenardan gittim, eyvallah kabul ediyorum. Da. O ne? Allah sen ya. Vallahi bodozlama giriyorduk iyi mi? Bekle çocuğum. Bekle yavrum. Bekle. Anan avradını. Bir şey yok. Bir şey yok. Hallettik. Hallettik. O orada fazlalıktı o. Ben onu bir aldım oradan. Çünkü dönüşlerde falan diğerleri zorlanmasın. Bütün mesele bu yani. Yoksa öyle dönememek gibi bir şeyimiz yok. Döndük. Ha bir de bir YouTube izin verse bak buradan böyle hafif bir müzik arkadan. Üf, ne gider var ya. Ama izin vermiyor. Neyse. Bu bir de inşallah denk gelir. Bu araçlarla hayır. Bir şey yok.
Yok hocam. Öyle keskinmiş ki orası. Yani haritada pek keskin değil gibi gözüküyor da öyle değil o iş. Tabii ben de hızlıydım orada bir de. Bak ne söyleyeceğimi de unuttum ya. Lanet olsun dostum. Harbiden ne diyordum lan ben? He. He, şimdi oldu. Bir de bu sesi hocam böyle şeyden geçerken dinlemek lazım. Tünellerden falan. İnşallah denk gelirsek çok güzel olur. Bir de tünellerden deneyek bakak. Ses nasıl geliyor. Lan dur artık. Yalnız bilmeden de olsa iyi hesap yapmış. 2-2 atlatıyorum. Vitesi. Yani tamam, şimdi tek tek de olur. Şeye de geldik herhalde inceden. İşte artık trenle mi yoksa gemiyle mi, neyle yolculuk yapacaksak. Gemiyle herhalde hocam. Rolante'de normal bir ses geliyor. Basınca kükrüyor. Güzel. Sevdim. Hep de bana denk gelsin ya bunlar. Tamam. Olur. Bana denk gelsin.
Ne oluyor lan? Neye temas ettim ben? Mouse'a temas etmişim. Neyse. Olur öyle şeyler hocam. Hadi biraderim ya. Daha teslimat yapacağız. Polaris. Evet. Öncelikle bir bakalım. Nereye gidiyorduk biz? Ondan sonra şey yapalım. Lan zaten bir tane yer varmış ya. Ben niye bu kadar sıkıntı yaptıysam. Lütfen gece... Gece oldu. Gene gece oldu. Tam da diyecektim ki gece olmasın. Ne oldu? Yapacak bir şey yok. Bura nereymiş lan? Üşendim hocam. Hani vites düşürmeye. Çünkü 1'den 6'ya kadar çıkıyorsun. Ondan sonra bir tuşa basıyorsun. Aktarma yapıyorsun. Sonra işte 7'den 12'ye kadar gidiyorsun. O yüzden üşeniyorum bazen.
Maşallah ya. Önümüzü zor görüyoruz. Bu nasıl bir şey hocam? Oo, bir de kısaymış onlar. Güzel. Aydınlattık kendimizi. Gayet iyi hocam. Allah. Bak gene. Vazgeçmiyorsunuz şu işlerden. Yavaş hocam. 1 saat 57 dakika olur. Yani 1-1,5 dakika gibi bir şey herhalde. Ya da hadi 3 dakika olsun. Sıkıntı yok. 1,5 o koydu. 1,5 da ben koydum hadi. Yavaş. Çarpıyorduk gene. Hayır. Bu olacak artık arkadaşlar. Çünkü her zamanki gibi kaptırıp gidiyorum. Hızlı gidiyorum. Bir anda direksiyonu çevirsem yatacağım. La oğlum. Ha, ben şeyi şey yapmıştıydım da. Tamam. Otomatik olarak bak selektör yapıyor gibi ama değil. O şey hocam. Uzun far otomatik bende. Bir şey deneyeceğim. Şöyle bir vites düşününce ne oluyor? Yani çok hoş bir ses değil. Miş. Tabii şeylere de bakmak lazım aslında da. İşte benim tuş falan atamam lazım onlara. Bir şeyler yapmam lazım. O da sıkıntı be hocam. Şu an işte.
Zamanla halledilecek. Siz hiç merak buyurmayınız. Zaten artık bir simülasyon sistemi haline getireceğim. Yavaş yavaş. Tatlış tatlış dokunuşlarla hocam güzel şeyler yapacağız. Bu arada şaka değil, ciddiyim arkadaşlar. İşte bir direksiyon standı almayı düşünüyorum. İnşallah nasip olursa. Her şeyin parası da uçuyor bu aralar. Bir direksiyon standı, işte şeyi falan, direksiyonu falan oturttuktan sonra işte bu buton box'lar, şunlar bunlar, her şeyi halledeceğim. Hatta yapabiliyorsam 3 monitör yapacağım. 3 monitörden sonra da bir çakacağım böyle arkadan görüntüyü webcam'le. Komple olduğu gibi göreceksiniz abi. Müthiş. Ya 3 monitör yapacağım ya da bir 49 inç işte kavisli mavisli bir şey alacağım. Anladınız siz onu. Ha, ondan işte. Yapacağız bir şeyler. Ama bunlar tabii ki aha. Yankıya bak, yankıya. Üf, güzel. Bunlar zaman isteyen işler. Allah işler. Dediğim gibi halledeceğiz yavaş yavaş. Hocam bir arkamdan kaçın. Evet. Teslimat yerisine gelmiş bulunmaktayız. Hocam henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden çok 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 teşekkürler. Ops, yavaş. Yavaş biraderim, ne yapıyorsun? Lan niye yavaşlatıyorsun beni madem yeşil yanacak? Aa, orada şey vardı. Hissettiniz mi onu? Fark ettiniz mi? Gördünüz mü ya da? Böyle hafif çukur gibi bir yer vardı. Çok tatlı bir şekilde geçtik. Yavaş olduğumuz için. Hadi bakalım hocam. Bir de burada bekleyek. Bekleyelim, ne yapalım? Yandın değil mi? Allah'ım yarabbim. Beni boşu boşuna bekletiyorsunuz buralarda.
Yavaş. Aman diyeyim. Aman yavradın. Hemen şunu seçelim. Evet efendim. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz çok çok teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.